Avlanmak için akılcı bir yöntem kullanan bir başka örümcek, kapı tuzaklı örümcektir. Bu örümcek, avına diğer örümcekler gibi havadan değil, toprağın altından saldırır. Örümcek, önce kendisine toprağın altında bir yuva kazar. Sonra yine ipeğini ve toprağı kullanarak yuvanın giriş kısmına yuvarlak bir kapı yapar. Bu kapının bir noktasını toprağa menteşeleyerek tutturur. Yuvanın içinden dışarı doğru gergin iplikçikler çeker. İplikçiklerin ve kapının üzerini toprak veya yapraklarla kamufle eder. Bu sistem sayesinde yuvanın etrafındaki en küçük titreşimi ve titreşimin yönünü hissedebilecektir. Sonra yuvanın içine çekilir. Artık tuzak hazırdır. Hiçbir şeyin farkında olmadan yuvanın üzerinden geçen bir böcek, örümceğin yemi olur. İşte küçük bir karınca, çiçeklerin üzerinde güvenle geziyor. Ama çiçeklerin biri farklıdır. Bu çiçek, örümceğin bu bir tuzağıdır. Peki düşünme ve akletme yeteneği bulunmayan örümcek bir tuzak kurmayı, sonra bu tuzağın etrafına erken uyarı sistemi döşemeyi nasıl akletmiştir? Yerde bulunan çiçekleri taklit ederek yuvasını gizlemeyi kimden öğrenmiştir?